Bugün
Minecraft. Oy.
oynuyoruz. Duyun arkadaşlar. Kanki sen istersen bir tane dünyama gir istersen. Kanki dur bir.
Yeni dünya oluşturalım.
Kim oluşturacak, ben mi?
Ben oluşturayım.
Cidden sana çok reklam geliyor. Bocip bocip.
Bacı Senta.
Bocip bocip.
Bacı Senta.
Şunu oynayalım mı? Ama bu hile bu arada.
Hangisi?
Bu.
Nasıl hile?
Hani yaratıcıdan kasıldık ya, villa.
Ha.
Oynayalım mı?
Yok.
Tamam. Ben oluşturacağım mı?
Ben ben.
Tamam.
Ya yeter ya. Bundan Minecraft oynanmaz. Ben çıkıyorum.
Tamam.
Reklam gelip duruyor ya. Brawl Stars çekelim. Mi?
Brawl Stars'ın süresi var ama.
Kaç dakika kaldı?
Bilmiyorum. Brawl Stars bence de.
Bundan ben oynayayım mı?
Niye?
Hmm. Oynayayım mı?
Kanki, kanki ama iyi hesabı ona geçeceğim.
Tamam. altmış karakter mi?
Hı hı. Evet arkadaşlar, bir tane videomda göstermiştim herhalde. O videoyu yayınladım mı yayınlamadım mı bilmiyorum.
Ne videosu?
Bir tane kostümü göstermiştim ya.
Ha.
Sushi'den çıkar. Evet arkadaşlar.
Göstersin Umut. Taraya gir, tara yukarıda.
Bakın. Sushi'den çıkarttım. Tarlada güzel bir kostümüm yoktu.
İyi. Hesabı geçir. Bunu mu aldın?
Ne?
Bunu mu aldın?
O daha. Bunu da aldım.
Ya bunu aldığını biliyorum.
Vay be.
Bu destansı kostüm değil değil mi?
Ya süper ya.
altmış karakter. Tar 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 tar. Ben Miko alacağım. Mico gel bir.
Kanki altı yüz kupa.
Mico mu?
Hı hı.
Ama nasıl kupaya çek lan şunu.
Ben nasıl ben kim lan? Sen mi? Grom alıyorum ben. Güçlendireyim mi? Hiper şarjını çıkartmışsın.
Evet, onu efsaneviden.
Güzel aslında.
O ben on yıldır Grom oynamıyorum ya ben. Davet ettim.
Ya niye güçlendirmiyorsun Grom'u? Hiper şarjını çıkartmışsın.
Maskeli pike. Maskeli pike.
Niye güçlendirmiyor?
İşte.
Sen kimi güçlendireceksin? Düşmanlarını biriktirip kim maxlayacak?
Hmm. Bazı bak Max'ladı mesela. Hiper şarjını hiper şarjı da vardı.
Bas, Bas ne zaman maxladı?
Oo, bayağı oldu.
Bunda mı maxladı?
Evet.
Ya ne ara?
Oo.
Çok mu oldu?
Eyvah. Beş, en az beş gün. En az. Ama şöyle mutant Wasabi'li şeyleri ben hiç sevmiyorum. Kingsley'i. Wasabi inanılmaz güçlü.
Evet ya. Oğlum var ya, ben artık şöyle biliyorum. Oyunun en güçlü karakteri Finx olarak biliyorum ya.
Ama Wasabi'li.
Ya Finx gelmesin ya. Finx gelmesin ya.
Wasabi'li gelmesin yani.
Evet.
O wasabisiz.
Ya.
Wasabi yok. Wasabi yok. Ama Hank'in var.
Anam. Ya yeter artık ya. Abi Grom da bu zamanlar kötüleşmeye başladı değil mi? Şehit. Duvarın içine girme lan. Git.
Aa!
Git.
Öleceğim galiba.
Ben de öleceğim.
Ben öldüm mü ölmedim.
Düm. Ben öldüm.
Ben ölmedim.
Ha yeter artık ya.
Finx'ler gelmesin ya.
Ya Grom çok güçsüz oldu artık. Ben değiştiriyorum. Ne Grom ya? Ben alıyorum Finx'i.
Okey.
Ben de Finx'in bu kostümü var.
Your soul is mine.
Close out. It's go time. Meow.
Hmm.
Buenas noches.
Hala bazı maxladım mı? Bakacağım bak.
Bak hiper şarjı da var.
Bazı alacağım ben. Alayım mı?
Al. Benim kaç tane max karakterim var ki?
Ama hepsinde hiper şarjı var. Lili'nin hiper şarjı yok da ondan açamadın.
Hı hı.
Gelince Lili'ninkini de açarsın. Bir sürü max karakterin ama hepsinde hiper şarjı olur. Ne güzel. Oğlum sen bu arada yakında karakterleri maxlarsın zaten altmış karakter aç açtıysan zaten otuz karakteri açarsın.
Yani zaten yetmiş dokuz karakter varken ben oyuna ilk başlamıştım.
Zaten oyunda doksan karakter var. Sen zaten altmışını biriktirdin, son otuz kaldı değil mi?
Hı hı.
altmış biriktirdiysen.
Hayır doksan bir, doksan bir.
Doğru. Son otuz bir kaldı senin. Zaten altmış biriktirdiysen otuz bir kesin biriktirirsin değil mi?
Hı hı.
altmışı biriktirdin artık otuz biri kesin biriktirirsin. Daldım.
Niye daldın bana sormadan?
Ana. Sana niye sorayım ki?
Hiper şarjlı Shelly.
Lan niye dalıyorsun ya? Kaç kovalamacı oyna. Kimsin lan sen? Ben bazım. Ben bazım.
Kaç!
Aa! Önüme geç.
Saf ya, tutturamadı. E, Guy var.
Kaç yüklü?
Dört herhalde, evet. Ben öldüm.
Aa!
Kanki o karakter altı yüz kupa.
Üç eksi. Tam tamına.
Yes.
Ne oldu?
En az kupanı al.
Sen
Biraz seviye yükselt o zaman.
güçlendirebildiğim kadar mı?
Hı hı.
Yani güçlendirebildiğim kadar mı? Güçlendirebildiğin kadar yaparsan çok fena olur. Nasıl ya?
Ben zaten benim amacım yedi seviye yapmaktı.
Artık botlar hazır arkadaşlar.
yedi seviye. Sen çok güzel ya. Bak ultisi, ulti boş harcadım ya. Gidip ultiyi geri alıyor. Çok gıcık bir karakter.
Shelly gibi oynuyor.
Bedava yük.
Oh be, dördüncü değiliz. Ölmedim.
Ben.
Senin ultini ben alabiliyor muyum?
Anam. Haydi alma.
Time to steal the show.
Kimsin? Ben aldım.
Ben aldım. Ya.
He. Kendi çal.
Ben buna rahatlama dedim. Bana da süper ender verdi.
Sen bunda on bin kupayı geçtin mi? Doğru lan, bu güçlü hesaptasın değil mi? Ben de bu on bin kupayı nasıl geçti diyorum.
Savaş topu açsana.
Ben açamıyorum, sen açıyorsun. Ya hani.
Tik alayım mı?
Ne?
iki yüz kupa tik.
Oldu.
Ben açtım. Sen bile mi devam edeceksin?
Evet.
Pocip pocip.
Bocu Senta.
Hop.
Oha!
Ben kaleci olacağım. Çünkü de kalecilikte bayağı bir iyiyim. Ama gerçekte de bayağı bir iyiyim. Yani gerçekte arkadaşlar beni bir görseniz gerçekte var ya.
Cristiano Ronaldo. Ben de gerçekte oyuncu da çok güzelim.
Evet, bir görseniz bizim ikiliğimizi.
Gel, gel. Gel.
Benim kafam neye kayboldu?
Şuradan ultimizi bir alalım.
Uy, aldım.
Neyi aldım?
Şeydi.
Yeah!
Sushi. Bak ne olur dört çıksın tamam.
Kostüm. Kostüm bekliyorum. Hadi. Sushi hadi kostüm. Ya bu ne ya?
Ya. Ya.
Ya çok kötü şeyler veriyor sushi'den ya. Değil mi?
Yani bana sadece bir şeyi verdi. O kadar.
Ya sushi de oyuna gelmez olaydı ya. Oyunun tadını bozdu yani. Oğlum bu kostümleri nasıl açıyorlar?
Sucudan çıkartıyorlar onları.
Aa doğru.
Ben aldım. Başka yapacak bir şeyin yoktu ki.
Bam. Adama ver.
Bizim çocuk niye öldün?
Aa. Benim suçum.
Öldüm.
Yani. Ya ama Charlie.
Niye ultini basıyorsun? Saf ya. Oğlum şu Charlie.
Kimi öldürüyorsun lan sen?
Helal. Kanki benim mekanım deyip kovdun o adamı.
Ben kovarım.
İşini biliyor gerçekten. Oğlum bu arada savaş topu artık değişmiş lan.
Aynen. Bu halini ben daha çok beğendim.
Ben de. Kanki al. Yolladım.
Hayır. Kanki yeme.
Arkadaşlar bu tur bitince bu arada videomuz da bitmiş oluyor. Çünkü beş dakika Brawl Stars süren var. Bak bakalım burada kaleci Muslera var.
Kanki gel, kanki gel. Hadi kanki, hadi kanki. Ya bir saniye daha lazımdı.
Oğlum ama canım çok az.
Ya.
Bu arada o golü Supyourt olmasa yememiştik. Sence?
Bence de.
Evet arkadaşlar bu videomuzun burada sonuna geldik.
Kaç dakika video?
Başka videolarda görüşmek üzere. Herkes
Videomuza like atıp abone olun, bay bay.
arkadaşlar kulübümüz maalesef dolu. Şu kit bizim takipçimiz herhalde değil mi?
Evet.
Bu kit hiç ayrılmıyor. Kral adam gerçekten.
Benim hesap.
Evet. Abdullah'ın
Kaydır kırk bir karakter. Böyle.
o şekilde kupa kasmışsın.
Evet.
Senin diğer hesabı.
Bu hesapta böyle. Max, Spike, Mo. Böyle işte. Search'ün maksimum. Zaten biliyorsunuz.
Şu iki ailenin hesabı bir bakalım.
İçeride kim lan? Çok kötü. Ama takipçimizse değil. Değil mi kanki?
Şu Yafa Sil Yafa Silva yazsaydı bence daha güzel olurdu.
Ne yazmış?
Yafa yazmış. Çoğu kişi bizim takipçimiz herhalde buradaki.
Kanki sende efsanevi kostüm var mı?
Yok. Evet arkadaşlar, bu videomuzun burada sonuna geldik. Bizi tek bay bay yapıyor. Yaptı.
Dur.